Van'dan ara poposu kocaman, kafam kadar legante kuzenim çakar sana.
Esnaf dediğin.
Oh my God, bro. Oh, hell no.
Kamil, bu son şansımız. Akın bu turu da kazanırsa tarihe geçeriz.
Bana ne amına koyayım?
İleride bugünü gazoz kapaklarının üzerine kazıyacaklar.
Baba sana ne olmuş baba?
Ha?
Uf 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 uf. Bizden habersiz çalışıyor olmasın?
Mert, ben bakamayacağım.
Ay.
<laughs> Yaşasın. Akın'dan harika bir atış tış tış daha.
Bir şey söyle Mert. Çok mu kötü?
Yine Akın kazandı.
Yok artık.
Abi, var mısınız bir oyuna daha?
Bende on kapak ya var ya yok.
Bende o kadar da kalmadı.
Hepsi bu kadar mı Kamil abi?
Lan çok biliyorsun amına kodum. Ha?
Bunun gibi gazoz kapağını daha önce ne gördüm ne de işittim.
Ağlama hadi oyna.
Cım. Kuzenim dünyanın ta öbür ucundan getirdi bunu. Ama onunla oynamam.
<laughs> Ben de oynamam zaten.
Ha?
Seni sürekli böyle üzgün görmeye dayanamıyorum.
Oh my God, bro. Oh, hell.
Nesi var böyle?
Anlamadım ki.
İnce sallarım reyting.
Da satamıyoruz ki. Hem gelen geçen çok olur.
Açıkta nasıl satılsın onca baklava Akın? Bize böyle temiz bir yer lazım.
Akın işleri büyütüp bir de dükkan kiralayalım istiyor. Aslında doğru söylüyor.
Daha demin evdeydim. Eve götürün beni amına.